Ve işte ilk kartımızı çekiyorum. Gözlerimi kapatıyorum. Baş parmaklarım kartların köşelerinde geziyor. Derin bir nefes alıyorum. Ve evet, ilk kartımız Güneş. Şu an kartı elime aldığımda içimi sıcacık bir enerji kapladı. Sevgili Başak, Güneş kartı tarotun en pozitif, en aydınlatıcı kartlarından biri. Umudun, başarının, içsel huzurun ve gerçeklerin ortaya çıkışının sembolü. Bugünün temel enerjisinde güneş var. Bu ne demek biliyor musun? Hayatında uzun zamandır beklediğin güzel gelişmeler için bir ışık yanıyor. Güneş kartı sana mutluluk geliyor, emeklerinin karşılığını göreceksin, diyor adeta. Aşk ve ilişkiler alanında bugün bir aydınlanma, bir netlik yaşayabilirsin sevgili Başak. Belki uzun zamandır ilişkinde bazı şeyleri sorguluyorsun. Acaba doğru mu yapıyorum, duygularım karşılıklı mı diye kendi kendine analizler yaptın. Bugün işte içten içe hissettiğin o sevginin, emeklerinin karşılığını görebilir, partnerinle arandaki sıcaklığı yeniden hissedebilirsin. Eğer yalnızsan hayatına yeni bir ışık girebilir ve bu kişiyle arandaki anlaşılma duygusu seni mutlu edebilir. Güneş kartı karanlıkta kalmış sorularına net, berrak cevaplar getiriyor. Sanki uzun süredir kapanmayan bir dosya sonunda tamamlanıyor, iç huzurun artıyor. Para, finans ve kariyer alanında ise güneş kartı başarıyı ve meyvelerin toplanmasını simgeliyor. Sen zaten titiz ve çalışkan bir başaksın, detaylara verdiğin önemle etrafında fark ediliyorsun. Bugün iş yerinde bir projenin başarıyla sonuçlandığını görebilir, belki üstlerinden bir övgü alabilirsin. Uzun zamandır beklediğin bir ödül ya da maddi bir gelişme kapını çalabilir. Güneş, finansal anlamda rahatlamayı ve yeni fırsatların göz önüne çıkmasını anlatıyor. Bugün risk almak istiyorsan içgüdülerine güven çünkü güneş sana yol gösteriyor. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından bakınca güneş kartı içsel huzur ve kendini kutlama zamanının geldiğini söylüyor. Sen çoğu zaman eleştirel bakış açınla kendini yargılıyor olabilirsin sevgili Başak ama bugün kendini takdir etme günü. Bugün yaşadığın küçük ya da büyük her başarının değerini bil, kendini onurlandır. İçindeki çocuğu besle, neşeni canlı tut. Güneş seni umutla ve iyimserlikle sarıyor. Bir başak olarak her detayı fark edebilirsin. Bugünse sana diyor ki, hayatın güzelliklerini fark et, tadını çıkar. Şimdi ikinci kartımızı çekiyorum. Vay canına! Karşımıza çıkan kart, değnek altılısı. Şu an ekrana yansıyan görüntüyle birlikte bu kartın getirdiği enerjiyi hissedebiliyor musun?
İlk kartımızda güneşin sıcaklığını, iyimserliğini ve başarı vaadini aldık. Şimdi ise değnek altılısı bize bu enerjiyi hangi alana yönlendirmemiz gerektiğini gösteriyor. Peki bu kart tam olarak ne anlama geliyor? Değnek altılısı, tarotta zaferin, toplum tarafından takdir edilmenin, çabaların karşılığını almanın ve görünür bir başarının sembolüdür. Uzun süredir verdiğin emeğin, gösterdiğin sabrın, attığın her küçük adımın artık başkaları tarafından da görülüp kabul gördüğü bir anı temsil eder. Bu kart, doğru yolda olduğunun onayını almak gibidir. Fakat sadece alkışlanmak değil, aynı zamanda kendi içindeki değeri ve ilerlemeyi de fark etmekle ilgilidir. Şimdi bu enerjinin hayatının üç farklı alanına nasıl yansıdığına birlikte bakalım. Öncelikle aşk ve ilişkiler açısından değerlendirdiğimizde, değnek altılısı özellikle Başak burçları için karşılıklı emeğin ve titizliğin ödüllendirildiği bir döneme işaret ediyor. Son dönemde partnerinle arandaki iletişimi güçlendirme, güven inşa etme ya da küçük sürtüşmeleri sağduyulu yaklaşımlarla çözme konusunda gayret gösterdiysen, şimdi bu çabaların karşılığını alabilirsin. Özellikle ilişkinin başında ya da tazelenme dönemindeysen, partnerinden daha fazla takdir görmek, onun sana duyduğu hayranlığı daha net hissetmek mümkün. Eğer yalnızsan, bugüne kadar gösterdiğin özveri ve kendini geliştirme çaban çevrende birinin dikkatini çekebilir. Bu kart sana karşılıklı saygı ve başarı duygusunun ilişkini güçlendireceğini söylüyor. Fakat mükemmeliyetçi Başak Doğan bazen ilişkideki küçük kusurlara fazla odaklanmana sebep olabilir. Bu kart diyor ki, başarıya ulaşmış noktalar üzerinde dur ve takdir etmeyi unutma. Belki partnerinin basit bir jesti ya da birlikte başardığınız ufak bir sorun çözümü ilişkinize yeni bir soluk getirebilir. Bugün özellikle duygusal başarılarını sahiplen, kendini ve sevdiğini takdir et. Para, finans ve kariyer alanında ise değnek altılısı sana adeta sahnede bir alkış tufanı getiriyor. Son dönemlerde iş yerinde gösterdiğin özveri, detaylara verdiğin önem ve analitik yaklaşımın artık yöneticilerin ya da ekip arkadaşlarının dikkatini çekmiş olabilir. Belki bir projeyi başarıyla tamamladın ya da iş arkadaşlarının gözünde bir adım öne çıktın. Maddi anlamda ise emeklerinin karşılığını alacağın bir dönem olabilir. Terfi, prim, yeni bir iş teklifi ya da iş arıyorsan olumlu bir geri dönüş kapıda olabilir. Başak Burcu olarak sen zaten her işi en ince ayrıntısına kadar planlamadan bırakmazsın. Ama bazen başarılarını yeterince kutlamazsın. Bugün size diyor ki yaptıklarını görün, görünür kıl ve başarılarını kabul et. Belki bir raporu zamanında ve eksiksiz teslim ettin, belki bir müşterinin sorununu hızlıca çözdün ya da iş arkadaşlarına destek oldun. İşte şimdi bu katkıların karşılığını göreceksin. Maddi konularda da gereksiz harcamalardan kaçınarak elde ettiğin birikimin değerini daha iyi hissedebilirsin.
Belki de küçük bir zam ya da ek gelir kapısı açılıyor. Bu fırsatı değerlendirmek için özgüvenini öne çıkar, başarılarını göster. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise değnek altılısı içsel yolculuğunda bir dönüm noktasına geldiğini vurguluyor. Uzun süredir kendi üzerinde çalışıyorsun, belki yeni alışkanlıklar oturtmaya çabalıyorsun, belki de bir konuda kendini aşmak için çok uğraştın. Şimdi bu çabanın meyvesini alıyorsun. Kendini daha güçlü, daha kararlı hissedebilirsin. Bu kart özellikle kendinle barışık olmanın ve içsel başarılarını sahiplenmenin önemini hatırlatıyor. Başak Burcu olarak genellikle eksiklerini düzeltmeye o kadar odaklanırsın ki neleri başardığını gözden kaçırabilirsin. Bugün aynanın karşısında durup ben bunu başardım demek için harika bir gün. Meditasyon, şükran pratiği veya minnettarlık defteri tutmak bu enerjiyi daha da pekiştirebilir. Kendine küçük bir ödül vermek ruhsal olarak seni daha da motive edebilir. Ayrıca başkalarının başarılarını kutlamak da enerjini yükseltecek. Güneş kartı ile başlayan o sıcacık enerji şimdi değnek altılısı ile somut bir zafer ve takdir anına dönüşüyor. Önce umut ve güven duygusunu kazandık. Şimdi bunu başarıya, görünüre, hatta kutlamaya taşıyoruz. Özellikle detaycı ve analitik başaklar için bugün başarılarının tadını çıkarmak, hem içsel hem dışsal olarak kendini onurlandırmak çok kıymetli. Emin ol, bu enerjinin üzerine inşa edeceğin adımlar seni uzun vadede de güçlendirecek. Şimdi bakalım bu güçlü ve pozitif atmosferde yolculuğumuzun sonraki adımında bize hangi rehberlik karşımıza çıkacak? Üçüncü karta geçiyor ve Kupa Kraliçesi'nin ters enerjisini birlikte yorumlayacağız. Bakalım bu başarıların ışığında hangi içsel mesajlarla karşılaşacağız? Ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda Kupa Kraliçesi ters. Bu kart size şunu söylüyor. Duygularınızı bastırmak, kendinize karşı fazla eleştirel olmak ya da başkalarının hisleriyle kendi hisleriniz arasındaki sınırı kaybetmek bugün ön plana çıkabilir. Özellikle ikinci kartımız olan değnek altılısı ile gelen başarı ve takdirin ardından şimdi duygusal dengenizi korumak ve kendi iç sesinizi duymak çok daha önemli hale geliyor. Aşk ve ilişkilerde Kupa Kraliçesi'nin ters gelmesi, duygusal hassasiyetin aşırıya kaçabileceğini ve bazen duygularınızı yanlış ifade edebileceğinizi işaret ediyor. Sevgili Başak, mükemmeliyetçi doğanızla ilişkilerde her şeyi kontrol etmeye çalışmak yerine biraz daha akışta kalmaya çalışın. Partnerinizin duygularına karşı fazla eleştirel olmayın. Kendinizi de gereksiz yere suçlamaktan kaçının.
Bugün kalbinizden geçenleri açıkça ve dürüstçe paylaşmak iletişimi güçlendirecek. Eğer karşınızdakinin duygularını çözmekte zorlanıyorsanız, kendi duygularınızı anlamak için biraz yalnız kalmak size iyi gelecektir. İçsel huzura öncelik verin. Kendinize nazik olun. Para, finans ve kariyer alanında ise bu kart size fazla duygusal kararlar vermekten kaçınmanızı öneriyor. İş ortamında ya da maddi konularda başkalarının beklenti ve onayına göre hareket etmek yerine kendi ihtiyaçlarınıza ve mantığınıza odaklanın. Bir iş, arkadaşınızın ya da üstlerinizin duygusal dalgalanmalarından etkilenmemeye dikkat edin. Finansal planlamada gerçekçi olun ve harcamalarınızı duygusal nedenlerle değil, mantıklı bir şekilde yönetin. Bugün önemli harcamalar ya da yatırımlar yapmadan önce bir kez daha düşünün. Duygularınızla değil, aklınızla hareket edin. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise Ters Kupa Kraliçesi kendinize daha fazla şefkat göstermeniz gerektiğini vurguluyor. Sevgili Başak, kendinizi sürekli analiz etmek ve mükemmel olmaya çalışmak bazen içsel huzuru gölgeleyebilir. Bugün meditasyon, günlük tutmak ya da derin nefes egzersizleriyle içsel dengenizi destekleyin. Kendinizi eleştirirken değil, şefkatle yaklaşırken en hızlı gelişimi sağlayacaksınız. Hatalarınızı büyütmek yerine kendinize destek olmayı seçin. Duygularınızı bastırmak yerine onlara izin verin ve kabul edin. İkinci kartımız Değnek Altılısı ise özellikle odaklanmanız gereken alanı vurguluyor. Aşk hayatında bir ilişkinin nihayet netlik kazanması, belirsizliklerin ortadan kalkması ya da uzun zamandır beklediğiniz bir onayın gelmesi gibi güzel gelişmeler olabilir. Kariyer ve para alanında yapılan işlerin takdir edilmesi ve gözle görülür bir başarının gelmesi öne çıkıyor. Belki de uzun zamandır uğraştığınız bir proje ya da çaba bugün hak ettiği değeri bulacak. Ruhsal ve kişisel alanda ise içsel bir zaferin coşkusu var. Kendi üzerinizde çalışmak, kendinizi geliştirmek için harcadığınız enerjinin meyvesini topluyorsunuz. Son kartımız olan Kupa Kraliçesi'nin ters gelmesi ise özellikle duygusal denge konusunda dikkatli olmanız gerektiğini hatırlatıyor. Aşk ve ilişkilerde gereksiz alınganlıklardan kaçınmak, duyguları abartmamak ve olaylara pratik bir gözle bakmak önemli. Para ve kariyerde aşırı duygusal tepkiler yerine analitik yaklaşımınızı korumak işleri daha sağlıklı ilerletmenizi sağlayacak. Ruhsal olarak içinize dönmek ve duygusal dalgalanmalara kapılmadan kendi merkezinizde kalmak bugün özellikle önemli olabilir. Eğer bu rehberlik sizinle rezonansa girdiyse, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi alanın size en çok dokunduğunu, yani aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutmayın. Yarın çok daha sürprizli ve dönüştürücü enerjilerle sizi yine burada bekliyor olacağım.
Bir sonraki rehberde ise Başak Burcu'nun önümüzdeki hafta yaşayacağı en önemli fırsatı ve gizli mesajı birlikte keşfedeceğiz. Bugünün aydınlığı ve başarısı kalbinizde daim olsun. Sevgi.